Bu ne lan? Balık çıkıyor. Bu ne ya? O kadar var. Evet, Murat Sivri'miz de güzel çalıştı bugün. Haswing. Oh yeah. Murat. Nasıl da? Nasıl da? Çok güzel balık geliyor. Kara mercan. Yeni bir ufak çektik ama kara mercan. Güzel güzel. Evet. Bu güzellik. Mercan avına geldik. Murat Ersöz'le beraber takım olarak yılan dil yaptık. Canlı yem teke. Bakalım çocuklar geliyor mu? Aşağı indiriyoruz şimdi. Hadi bakalım. Eleman da güzelmiş ha Murat. Arkadaş bu arada tuttuğu istavrite bakın. Pabuç gibi maşallah, pabuç.
Papuç değil.
Pabuç. Hangimiz de güzel. İnşallah bereketli gelir. Arda kolyoz da var ha. İndirdik bakalım. Evet, aldım. Aldım arkadaşlar. Bir mercan daha geliyor.
Ya çekil.
Gerçekten. Çok güzel basıyor kafayı. Bak bak. Ay kafayı vuruyor, nasıl kafa vuruyor. Ay ay ay. Bir mercan daha geldi.
Babalarını bekliyoruz bunların. Uf, nasıl basıyor kafaya. Vay. Murat bu ne ya?
Oo! Ha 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 ha!
Lan bana düştü. Karagöz gelmiş.
Lambeliko yaptı.
Lombelica del mando. La bala cubala damba. Bu nedir ya? Bu ismar ya galiba. Çok güzel be. Murat Ersöz. Haydi. Ay. Lan gel lan. İskorpit'in yanına geçme fazla. Arkadaş dursana lan. Evet. Bu güzellik küçük olduğu için karagöz. Bunu salıyoruz. He, alırsın babayı. Çakal da bekliyor yukarıda. Bu ne lan? Bu galiba iskorpit ha. Ne bu lan? Ya poşet moşet bir şey gerekiyor. Hiç hareket etmiyor ha. Yo, kafa da oha basıyor. Kırlangıç olabilir ha bu bak.
Kamerada mısın?
Ha, kırlangıç da olabilir ha bak bu insansız.
Hadi canım.
Bu ne lan?
Olta mı gitti?
İskorpite bak oğlum.
Ne?
Kepçeyi getirsene be.
Ha?
Kepçeyi.
Dur dur, nerede?
Yanda bak hemen. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne arkadaş? Zaten bir tık daha gidiyor kopmuş.
Of.
Arkadaş bu nedir ya? <laughs> Kamera çevirsene bana böyle. Tamam. Hayatımda tuttuğum en büyük iskorpit. <laughs> Bu nedir arkadaş? Oğlum bu ne lan?
Abi o çok güzel ya. Bu ne oğlum, o kadar büyük.
Bu ne lan?
Gösterme gösterme.
Oğlum bu nedir ya? <laughs> Nedir? Yavaş yavaş. Acele etme. Mercan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yavaş. Acele etme.
Yüzdüreyim biraz. Kepçe aldı.
Hadi bakalım. Oğlum iyi gezdiriyor ha. Oo, çok güzel ya. İki tane hem daha.
Oğlum çok uzun şey ya.
Bekle dur. Bekle. Bekle bekle bekle.
Çok uzun ben.
Bekle.
Bekliyorum, bekliyorum. Kepçe lazım. Vay. Vay.
Vay vay.
Vay. Bu ne böyle?
<laughs> Çok iyi ya.
Oh!
İskoçya mı galiba bu ya? Kafa da atmıyor mu? Yok. Var mercan.
Oy.
Karagöz. Anam. Benim de ufak tefek burada ama. Anam ya. Şunun güzelliğine bak ya. Evet. Bu güzellik denize. Büyük geleydin iyiydi. Mercan hacı. Mercan! Mercan! Mercan!
Çek!
Çek mercanı!
Çek!
Güzel basıyordu kafaya.
Ha, bir tane daha. Babadan geliyor bir tane daha.
Ha. Murat! Bu ne ya?
Usta dur usta. O ne oğlum öyle? Bir de bende var. Oy oğlum o ne?
İstavrit var. İstavrit.
Boş ver sen benim.
Ohoho! Ay, ay. Çocuk güzel çocuk. Çok güzel.
Hemen dönüyoruz.
Devam et sen jigeden ya.
Ha?
Devam et cidden.
Oğlum öyle mercan varken ne yapayım çünkü? <laughs> Neye bak.
<laughs>
Kendimi tutacağım lan sadece.
Oh yeah. Ay Allah. Mercan gibi geliyor ama karagöz de olabilir bu. O kadar fazla kafa basmıyor çünkü mercan gibi.
Allah Allah. Ne geliyor acaba? İskorpit olmasın lan başımıza? Mercan da. Küçük mercan. Evet arkadaşlar. Bu güzellik küçük olduğu için
Evet şunu.
denize iade. Evet. Murat Ersöz'de vay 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 çok güzel bir fangiri geliyor.
Gelsin.
Haydi bakalım Murat Ersöz.
Vuruyor kafayı.
Kepçe lazım mı kepçe?
Büyük balık. Görelim yeter.
Ne göreceksin lan? Alacaksın artık.
Yüzdürelim biraz.
Yüzdürme yüzdürme, çek çek. Oo. Oo.
Oy oy oy.
Anam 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 anam. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Murat nedir bu ya? <laughs> O ne ya öyle Murat ya? O ne ya?
Oğlum bu ne ya?
Bu ne ya? Arkadaş çok güzel be. Umutsuzlukla başladık.
Kötü başladık.
Ve he?
Kötü başladık.
Kötü başladık ama sonumuz güzel gidiyor şu anda arkadaşlar. Yapıştı yapıştı.
Canım.
Hem de çok geri geliyor. Çok geri geliyor. Ay. Bu da mercan ha. Vallahi ana gitme sakın. Sakın gitme. Sakın gitme. Sakın gitme. Sakın gitme çocuğum. Nasıl basıyor lan kafayı?
Oy oy maşallah. Oy.
Çocuk çok güzel, çok güzel. Çok güzel bu çocuk. Müthiş.
Mops diye düştü.
Şlops diye düşer. Şlopsik. Livarımıza suyumuz çalışıyor. Viyaboat brc 590. Her zamanki gibi 10 numara teknemiz. Canlı livarımız. Şu anda aşağı indirdik oltamızı. Çok kurnaz balık. Tasmayı güzel vermek lazım.
Küçük ya. Küçük bir şey geliyor da. Öbürkünden sonra şey vermiyor, zevk vermiyor. O da mercan.
Ne güzel abi.
Evet arkadaşlar, yine küçük bir boyut. Şu güzelliğine bakın renklerin. Haydi bakalım. Salacağım. Salıyorum ki babası gelsin. Salıyorum ki babası gelsin arkadaşlar. Artık böyle bir çağrışım yapıyoruz. Saldım, babanı gönder gel. Aldım. Arkadaşlar.
Ne zaman?
Gene bir mercan aldım.
Hayda.
Oo.
Çişe geldi demek.
Bak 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 nasıl basıyor, bak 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 bak.
Çişe geldi çişe.
Güzel. Çok güzel. Kaçırmayalım da güzel.
Oy. Oo.
You can really dance. Ow. Fan firi ping pong. Dur güzelim dur. Dur lan dur. Ulan nasıl yuttun mübarek? Aç ağzını lan. Hala cebelleniyor he. Çok güzel bir parça daha. Müthiş. Gitti lan hayvan. Ne bu? İskorpit olabilir ama bu. Bir şey var ama. Ne olduğunu anlamadım. Mercan değil ama ya. Mercan gibi kafa atmıyor çünkü. Evet, İskorpitmiş amına koyayım. Atilla Bey. Atilla Bey. Bir bakınız, sana ne göstereceğim. Evet. Bugün Bol sürprizli bir av oldu. Gerçekten sürprizli. Ne dersiniz? Önce şeylerden başlayalım. Mercanlar gayet güzel. Karagözümüz var. Kara mercan. Gayet güzel. Mercanlar güzel. Arada ufak iskorpitlerimiz var. Bunları burada salıyoruz. Allah. Bunları burada salıyoruz ki merada çeşitlilik yapsınlar. Ve de günün trofesi, aha, iskorpit. İstavritimiz var. Kolyozumuz var. Gene bir iskorpitimiz var. Ama günün trofesi çok güzel bir balık. Arkadaşlar müthiş. Yakala ve pişir. Bunun muhtemelen çorbasını yapacağız. Görüşmek üzere.